Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Şimdi biraz sağlık, biraz mühendislik, ikisinin bir arada olduğu daldan söz edeceğiz. Tanım doğru oldu mu?
Evet.
Evet, tanım yerinde ve doğru. Biyomedikal mühendisliğinden söz edeceğiz. Değerli konuğumuz Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi ki gerçek bir vakıf üniversitesi, Biyomedikal Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi, doktor öğretim üyesi Sayın Ebubekir Koç hocamız bizlerle birlikte. Evet, gerçek bir vakıf üniversitesi dedim.
Evet.
Evet, buyurun.
Evet, e, sizin başladığınız yerden devam edeyim isterseniz. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi, e, Tarihi Vakıflara, Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde kurulmuş. Bu tarihi vakıflarımızın e, sahip olduğu Fatih Sultan Mehmet Vakfı gibi, e, Nurbanu Sultan Vakfı gibi vakıflarımız tarafından kurulmuş ve yaşatılan bir vakıf üniversitesi.
Halen yaşatılan.
E, bu yönüyle e, biraz devlet, biraz vakıf üniversitesi gibi e, bakılabilir.
Bu konumda iki tane üniversitemiz var zaten.
Bu konuda Bezmi Alem ve Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi olarak e, üçüncü bir model olarak geliştirilmiş bir model e, olarak düşünebilirsiniz.
onuncu yılımız.
onuncu yılını tamamlamış bir üniversite, e, oldukça zengin ekibiyle e, çok çeşitli alanlarda, sağlık dışı alanlarda çalışan, hem mühendislik e, alanında, hem mimarlık alanında, hem e, sosyal bilimler alanında çalışan, e, çevresiyle, hayatla, e, toplumla e, birlikte iş üreten, bilgi üreten bir üniversite.
Bana bu üniversiteyi sorduklarında, her üniversiteyi soruyorlar tabii ki.
Evet.
Bu üniversiteyi sorduklarında verdiğim tek cevap çok iyi.
Teşekkür ederiz. Ee, iyi olmaya çalışıyoruz. Ee, iyi bir ekiple, e, iyi bir altyapıyla, e, bugünden geleceğe bakarak iyi işler yapmaya çalışan bir... E,
Tematik, araştırmacı, derinliği olan bir üniversite.
aynen. Tematik alanlarda araştırmalar yapan bir üniversite. E, benim asıl işim e, fakülteden, bölümden ziyade aslında araştırma faaliyetlerinde çalışıyorum. E, ALÜTİM, Alüminyum Tesis Eğitim Araştırma Merkezi e, diye bir merkezimiz var. Ben meslek itibariyle de endüstri mühendisiyim. Bu e, sektörle birlikte kurulmuş ve e, çok çeşitli çalışmalar yapan, eğitim faaliyetleri düzenleyen, araştırma faaliyetleri ki e, şu anda araştırma faaliyetlerimizin e, birçok ulusal ve uluslararası firmayla birlikte çalışıyoruz. İşte e, Petkim gibi, Türk Hava Yolları gibi, e, Baykar gibi birçok firmamızla birlikte çalışıyoruz. Hem doğrudan araştırma, üretim faaliyetlerini gerçekleştiriyoruz, hem de bilgi üretim başlıklarında çalışmalar yapıyoruz. Bunun dışında araştırmada dediğimiz gibi üniversite eğitim olduğu kadar araştırmadır da. Yani ben daha çok araştırmacıyım. Eğitimci olmak tabii ki çok önemli bir şey ama araştırmacı olmak ve bilgiyi üretebilmek, ürettiğiniz bu bilgiyi öğrencilerinizle paylaşabilmek çok önemlidir. Benim şahsen bu üniversitede, hani benim şahsen tercihim, bir tercih programındayız. Tercih etmemin sebebi bize bu araştırma olanaklarını ve imkanlarını sağlayabilen bir üniversite olmasıydı.
Bizim e, bu imkanları sağladığı için çok büyük bir araştırma merkezi, çok önemli fonlarda Türkiye'deki sayılı bu konuda çalışan tek araştırma merkezi. E, çok büyük fonlarda hem Ulusal Avrupa Birliği, e, ulusal fonlarda TÜBİTAK Kalkınma Ajansları gibi birçok fonla birlikte çalışmış, e, uluslararası düzeyde bir altyapıyla bilgi üretebilen, e, uluslararası araştırma merkezleriyle çalışabilen merkezlerden bir tanesi.
Evet. Çocuklara meslekleri öğretemediğimiz için, hani eğitimimizin aksayan e, yönlerinden biri olduğu için sürekli ders çalıştırdık, sürekli sınavlara soktuk, işte tercih yapın dedik ama çocuklar da ne kendini ne e, meslekleri tanıyamadığı için e, şimdi soruyorlar, diyorlar ki o bölüm nasıl? E, iyi. E, şu üniversite nasıl? O, o da iyi. E, peki biyomedikal mühendisliğine e, pandemi sürecinde e, çok güzel bir örnek olacak. E, solunum cihazları işte e, buna verilecek bir örnektir, öyle değil mi?
Tabii e, araştırmada dediğimiz gibi sadece biz değil, öğrencilerimizle birlikte çalışıyoruz. Araştırma merkezlerimizde e, özellikle BETAM diye bir araştırma merkezimiz var bizim. Yine tematik bu alanda çalışan sayılı merkezlerden bir tanesi Türkiye'de. E, biyomedikal elektroniği üzerine çalışmalar yapıyor. Bunun dışında e, bizde stajyer olarak çalışan arkadaşlarımız, gençlerimiz, öğrencilerimiz, e, yani bakın öğrencilerimiz yine bizde stajyer olarak bu yüksek teknoloji gruplarında firmalarla birlikte çalışıyor. Daha sonra işte çok gurur duyuyoruz genç arkadaşlarımızla. İşte ventilatör projesinin önemli bileşenlerinde aktif olarak çalıştılar o bir aylık, bir buçuk aylık süreçte gerçekleştirilmesiyle alakalı olarak. Yine birçok genç arkadaşımız savunma projelerinde çok aktif, çok esaslı bölümlerinde, işte İHA projelerinde olsun, diğer projelerde olsun bulunuyorlar, katkılarını sağlıyorlar. Bu tabii ki bu birlikteliğin bir sonucu. Biz samimi bir şekilde içinde bulunduğumuz vakfın ne olduğunun farkında olarak, gelecekle alakalı çalışmamız gerektiğinin farkında olarak, üçüncü bir model ve farklı bir model olduğumuzun farkında olarak bir kendi finansmanını oluşturabilen araştırmalar üretiyoruz. Yani yaptığımız işlerde bilgi üretirken bunu firmalar için üretiyoruz. Bu kontratlı işlerle, bu elde ettiğimiz fonlarla daha fazla bilgi üretmek üzere yine araştırmacılarımıza, bizde bir grup araştırmacımız tamamen profesyonel araştırmacı, herhangi bir ders vesaire ilişkisi yok. Doktoralı arkadaşlarımız, uluslararası düzeyde bir araştırma grubu. Bunlar yine aynı şekilde işte pandemi sürecinde bahsettiğiniz şekilde hastanelerimizin yine biz de aynı şekilde Saha İstanbul Savunma Havacılık Uzay Kümelemesi'nin üyesiyiz. Ben de yedek yönetim kurulu üyesiyim. Onların organize ettiği, Saha İstanbul'un organize ettiği acil durum kapsamındaki işte hastanelerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere bütün altyapımızı oraya tahsis ettik. Gençlerimizle birlikte çalıştık.
Bir, biyo,
Ee, aynı şekilde çok özür dileyerek şunu da tamamlayayım. Sadece e, mühendislik değil bu. Birbirini tamamlayan birçok alan var. İşte e, Hepimiz evlerimize hapsolduk. Bu konuda düşünen arkadaşlarımız oldu. Bununla ilgili ulusal bir yarışmaya çıktılar. E, mesela Covid sonrası mekan ve nesne ne olacakla alakalı bir ulusal yarışma hala aktif. Genç arkadaşlarımız, dinleyen arkadaşlarımız katılabilirler.
Güzel.
Ee, bu konularda da çalışarak geleceği de inşa edecek, bu konuyla ilgili bilgi üretecek hem öncelikle kendimiz hem de gençlerimizin sağlamasını.
Tabii ki bunun içine mimarlar da girecek, iç mimarlar da girecek.
E, mimarlar da giriyor, tabii ki iç mimarlar da giriyor.
Endüstri tasarımcılar da girecek.
Yani üniversite dediğimiz hadise zaten bu.
Tabii, tabii.
Birbiriyle çalışabilen birçok birim ve unsur.
Aynen öyle. Hatta biyomedikal mühendisliği bence e, sağlığın mekatroniği.
Evet.
Çünkü içinde elektronik var, yazılım var, makine var, öyle değil mi?
Evet. Ya biyomedikal mühendisliği son dönemde işte son pandemi sonrası aslında çok fazla gündeme gelen, bir de sağlık dışı, tıp dışı alanlarda ön plana çıkan bir alandı. Bu konuda da üniversitemiz önemli bir vizyon aslında bu. Çok önceden bu iki bin on üç iki bin on dört döneminde, yani biz aslında ikinci, üçüncü mezunlarımızı vermiş durumdayız. Çalış, başlatılmış bir çalışma. E, altyapısı, laboratuvarları, imkanları, işte sonuçları ortada. Mühendislerimiz bizim Türkiye'nin ilk milli ventilatör projesinde çalışabildiler. O bilgi don, donanım seviyesine sahip oldular. Çok hızlı o ekibin parçası olabildiler. Bu altyapılarla mümkün oldu. Çok e, iyi alanında uzman yetişmiş bir hoca kadrosu ve tabii ki üniversitenin bu konudaki samimi duruşu e, ve ne yaptığının farkında olması e, bu konudaki vizyonu ortaya koydu. İşte böyle bir dönemde de ihtiyaç duyulduğu zaman bu işi yapabilecek insanlar vardı.
Peki çocuklar bu e, dalın önemini biliyorlar mı? Fark ediyorlar mı?
Şimdi fark edildi zannediyorum. Hem aileler fark etti hem genç arkadaşlarımız fark ettiler. Burada çok ciddi miktarda ithal ediliyor medikal cihazlarda, işte aparatlarda vesaire. Bu konularda yapılacak çok fazla iş var. E, girişim olarak yapılacak çok fazla iş var. Sadece maaşlı bir kadro işten bahsetmiyoruz. E, girişim olarak yapılacak çok fazla iş var. Biz de arkadaşlarımızı tabii ki araştırma yaparak ürettiği bilgiyle bir girişim şirketi kurup işler yapabilecek.
Araştırma. Hatta işin e, hani işletme kısmı da yapılabilir.
Tabii, tabii ki.
Öyle değil mi?
İşletme olarak da tabii ki çok fazla. Hastaneler, birçok hastanemiz açıldı biliyorsunuz, şehir hastanelerimiz. Oralarda gençlerimiz çok hızlı şu an şu süreçlerde işler buluyorlar. Ee, dediğim gibi yani çok yönlü bakmak, e, ülkemizin geleceğiyle alakalı önemli bölümlerden, en az savunma sanayi kadar önemli alanlardan bir tanesi.
Bir de mesela sizin e, eğitiminiz de buna çok güzel bir örnek. Endüstri mühendisisiniz.
Evet.
Siz bu alanda faaliyet. Demek ki hani e, çok yönlü de e, yapılabilir.
Tabii ki yani önemli bir tarafta benim e, verdiğim dersler özellikle e, zeki sistemler üzerine çalışmalarda, hani uzmanlığım o tarafta. Çünkü e, medikal cihazlar, e, aparatlar önemli ölçüde kendi kendini kontrol eden e, sistemler olması gerekiyor.
Yani yapay zeka dediğimiz.
Tabii ki o bölümde o Diğer bölümlere de şey yapıyoruz, sunuyoruz o dersleri ama o bölümdeki arkadaşlarımıza genelde bu konularda çalışmasını sağlıyoruz. Temel bilgilere sahip oldukları zaman tabii ki medikalde de olabilir, başka alanlarda da olabilir, dediğimiz gibi girişim faaliyetlerinde de olabilir veya çok farklı alanlarda gelecekle ilgili bir, bir, bir takım kurgular, hayalleri varsa bunları gerçekleştirmek için de bu bilgileri kullanabiliyorlar.
Bu engelliler için destek programı.
Evet, bu, bu seneden itibaren faaliyete geçen çok kıymetli Profesör Doktor Esra Akgül hocamız tarafından yönetilen iki yıllık bir program. Ee, yine dediğimiz gibi bu konularda Vakıf Üniversitesi nedir'in farkında olan bir üniversite yönetimi söz konusu. Ee, biz farklı bir yaklaşımla, devletin hani bunu bir kamu sorumluluğuyla yapması gibi ama bunu vakıf dinamizmiyle yapmak üzere kurulmuş bir üniversite. E şimdi bu konuda onlardan bir tanesi. E bu konuda önemli bir açık ve ihtiyaç var. Gölge öğretici denilen bir başlıkta çeşitli çalışmalar yapılacak. Özellikle engelliler için destek programı dediğimiz bir program kapsamında iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim yılında iki yıllık program olarak faaliyete başlayacak. Burada da Eğitimde Mükemmeliyet Araştırma ve Uygulama Merkezi bu eğitimi destekleyecek bir altyapı sunacak. Aynı şekilde burada da gençlerimizin özellikle buradaki destek hizmetlerini, otizmli gençlerle alakalı destek hizmetlerini sağlamak üzere faaliyetlere bulunabilecekler.
Peki bu biyomedikal mühendisliğindeki öğrenciler yapay e, şeyle <laughs> e, dilimize e, pelesenk oldu. E, yazılım mühendisliğiyle, bilgisayar mühendisliğiyle yan dal veya çift ana dal ağır mı olur, yapabilirler mi, gerek var mı? Yahut da bu bölüme hangi dal e, yan dal için uygundur mesela?
Daha çok bilgisayar, elektronik bu alanların şöyle biyomedikal mühendisliği cihaz, az önceki örnekte cihaz tasarlayıp üretebildikleri gibi aynı şekilde yazılım tasarlayıp da üretebiliyorlar. Bu iki bölümle de aslında ortak çok fazla yönleri var.
Yapabilirler.
İkisiyle de birlikte çalışılabilir. Birçok öğrencimiz de zaten birlikte çalışıyorlar.
Yapıyorlar bunu.
Yani özellikle işletme tarafına geçecekseler mesela endüstri mühendisiyle çalışabilirler.
Endüstri mühendisliği.
Yazılımla ilişkili çalışacaksalar ki mesela ventilatör cihazının yazılım ağırlıklı bölümlerinde yazılım tarafında çalışmalar yapılabiliyor. E, mekanik, e, elektromekanik tarafta çalışılacaksa elektrik, elektronik mühendislikleriyle birlikte çalışılabiliyor. Yeni bir alan ama e, özellikle bu süreçten sonra da e, çok stratejik bir alana dönüştü.
Kesinlikle.
E, ithalat bazlı geliştiği için riskleri hepimiz gördük. Dolayısıyla genç arkadaşlarımızın da bu bölümlerle alakalı tercihlerini, ana bölümler tabii ki çok öncelikli olabilir. Bu tür e, tırnak içinde ara bölümlerle alakalı da tercihleri yaparken e, bir e, bununla alakalı geleceğin popülist bir şey yaklaşımla tercih yapılmaması gerektiğini, geleceklerinin olduğunu bilmeleri, e, aynı şekilde de başka alanlarda da çalışabileceklerini bilmeleri gerekiyor.
Doğru.
Biyomedikal mühendisliği bölümü mezunu bir arkadaşımız şu an çok kritik bir projede Tamamen farklı bir projede yine mesleğinin ana şeylerini yapmakla birlikte çok önemli katkılar sağlıyor ülkemize.
Bir de sektöre öncü bir dal burası esasında, öyle değil mi?
Evet. Evet, evet. Yani dediğim gibi özellikle cihazla alakalı geliştirmelerde çok fazla biyomedikal mühendisliğine ihtiyaç oluyor ve hastanelerde.
Evet. Peki gençlerimize son olarak hem üniversiteyle hem bölümlerle ilgili ne söylemek istersiniz?
E, tabii ki klasiktir. E, biz de gelmeden önce arkadaşlarla <laughs> konuşurken e, bu konuyu nasıl konuşalım? E, yani genelde sorulan şey neyi tercih edelim konusu. E, ya bir kere tabii ki etrafla konuşmaları, büyüklerini dinlemeleri çok önemli. E, burada e, onların tecrübeleri çok önemli. İşte sizler gibi kıymetli uzmanlarımızın tecrübeleri çok önemli. E, ben e, dediğim gibi şu alana tercih edin şeklinde bir yönlendirmenin doğru olmayacağını düşünüyorum kendi açımızdan. E, Buradaki biz sunuyoruz. İşte bakın burası böyle bir vakıf üniversitesi, farklı bir vakıf üniversitesi ve bu şekilde kurgulandı. Kendi kendini idame ettirecek ve esaslı alanlarda çalışacak, dünya çapında bilgi üretecek araştırma altyapılarıyla gençleri buluşturup bunların birlikte öğrenme sürecini yürütmesini istiyoruz. Ve geleceği de düşünmesini, işte ulusal yarışmalarla geleceği de düşünmesini istiyoruz. Şimdi bu alanların içerisinden hangisi gerçekten ya ben burada olursam iş yaparım kendime, aileme, çevreme, daha da önemlisi ülkeme.
İnsanlığa,
Şu an bu konularda ülkemizi önceliklendirmemiz gerekiyor. Yapacağımız işlerde çok çok kritik alanlar. Bakın şu ventilasyon cihazı, ülke, işte dünya çapında gittiğimiz her yere ventilasyon cihazlarımızı götürüyoruz, hediye ediyoruz, gurur duyuyoruz bunlarla.
dünya çapında.
İşte buna benzer işlerle biz ülkemizi de temsil edebiliyoruz ve sağlık sektörü özelinde insanlığın yararına yapılıyor bu işler. Sadece kendi ülkemiz özelinde değil. Çok yönlü bakmakta, içimizden ne geçiyorsa ailemizle danışarak, çevremizle danışarak ve bu konuda imkan oluşacak mı, gelecek oluşacak mı bunu da bir miktar değerlendirerek düşünmek lazım.
Tabii bundan on beş yıl önce biyomedikal mühendisliği bildiğim kadarıyla Boğaziçi Üniversitesi'nde, Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisans programıydı bunlar.
Evet.
Lisans bazında değildi. Ama artık hani günümüzde ihtiyaç duyulduğu için bunlar lisans düzeyinde de açılıyorlar. Peki bundan bir on on beş yıl sonra bunun da alt dalları çıkacak.
Tabii ki.
Biyomedikal mühendisliğinde.
Tabii ki mesela yapay zeka ilişkili biyomedikal mühendisliği alt dalları oluşmaya başlayacak.
Gibi, gibi.
Çünkü bu cihazların kendi kendini idame etmesi esas. Şu hastayı
Ya da beyin e, şeyiyle nesneleri hareket ettirme, e, şey robotları hareket ettirme.
E, tabii ki yani orada elektromekanik tarafta robotik ilişkili kendi kendine aksiyon alabilen sistemlerin kurgulanması, olgunlaşması gerekecek. Bu geleceğin konusu elbette. Bu geleceği kuracak olanlar da işte bu tercihi yapacak olan arkadaşlarımız.
Evet.
Bunu yapacak olan şey de hayalleri. Şimdi neyi hayal ediyorsa buna göre bir tercih yapıp biz öyle yaptık.
Bunun peşinden nereye gidilmesi gerekiyorsa gittik. Kiminle tanışılması, kiminle çalışılması gerekiyorsa onu yapmaya çalıştık. Bunu yaptıkları takdirde zaten o alanın geleceğini onlar inşa ediyor.
Evet.
Mevcut gelecek ve birilerinin tarif ettiği gelecek üzerinden değil.
Yanlış mı biliyorum, bu alanda Almanlar oldukça iyi biyomedikal alanda.
Tabii üretim tarafında oldukça iyi.
Doğru değil mi? İyiler.
Ee, Amerika'da iyi şirketler var, Japonya'da şirketler var.
Japonya'da da iyiler. Evet.
Ee, özellikle bizim bunu imalatla ilişkili anlatmamın sebebi de bu zaten.
Evet, kesinlikle.
Yani bu üretilen bir şey ve ileri imalat teknolojileriyle, hassas üretim teknolojileriyle birlikte yapılan bir şey.
Kesinlikle. Ve sınırı olmayan, sınırı bütün dünya, bütün insanlık.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Evet, bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın tekrar birlikte olmak ümidiyle güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.